Ya Cemcim hiç mi Fatoş'a göre biri yok aklına gelen ya?
Ya sevgilim şimdi benim boşta olan arkadaşlarımdan düşünüyorum da Fatoş'a uygunu pek yok. Fatoş zor kadın, çaba ister. Bizim çocukların hepsi zıpır, uğraşamazlar Fatoş'la yani.
Hı. Hı.
Anlatabiliyor muyum? Yani bu kadın çiçek ister, böcek ister, hediye ister. Oho, bir ton şey ya.
Sen bu olaya böyle mi bakıyorsun gerçekten?
Yok, hayır. Ben öyle bakmıyorum.
Hı.
Niye? Çünkü ben farklıyım. Sen de farklısın. Yani bizim ilişkimiz farklı, değil mi? Yani bizim ilişkimiz dünyadaki bütün ilişkilerden farklı. Bir bak, bak ilişkiye bir bak.
Evet, öyle.
Ya.
Yani. <laughs> Yapma, herkes bize bakıyor.
<laughs>
<laughs>
Bu gözlerim kör olaydı da bunu görmeyeydi.
Ne haber Tacettin? Ne yapıyorsun sen burada? Ne haber?
Ne haber Tacettin ha? Bütün diyebildiğim bu mu?
Ha?
Ne olur inkar etme. Yoksa sizin aranızda bir şey mi var? Şu anda hepsini öğrenmek istiyorum Aslı.
Sana ne Tacettin? Allah Allah ya.
Arkadaşım, kardeşim, hayırdır nedir problem? Ne? Ben onun erkek arkadaşıyım. Sen bana söyle, ben halledeceğim senin problemini.
Bir, bir dakika Cem, bir dakika ben hallederim.
Gel.
Tacettin, e, hadi iyi oldu seni gördüğüm. Hadi canım, güle güle. Görüşürüz.
Sana da iyi günler Aslı. Rahatsız etmek istemezdim. Ee, iş yemeği galiba.
Sana ne arkadaşım?
Cem, otur.
Hı? Sana ne?
Yapma ne olur bir dakika. Evet, evet aynen öyle Tacettin. İş yemeği bravo. Hadi güle güle, iyi günler.
İyi, afiyet olsun. Allah'a ısmarladık Aslı.
Cem otur.
Bu ne be?
Ya beni sözlüsü zannediyor. Bir tahtası eksik anlatmıştım ya, Volkan'ın arkadaşı.
Aa, tamam şimdi hatırladım. Bir tahtası eksik falan diyorsun ama ben bu adamı gördüm burada ya. Birkaç gün önce burada gördüm ben onu. Buralarda sürtüyor.
Hadi ya.
Tabii.
Allah Allah.